Şöyle yapsana. Resmini çekeceğim dişini. Şöyle şöyle.
Böyle diyeyim şimdi.
Ha tamam. Ş- Ha. Çıkırt çıkırt. Sabahın sekiz yirmisinde şeker mi yeniyor? Hı? Evet mi? Öksürüyorsun. Sen ciğerleri üşütmüşsün demek ki.
Bu bir sevmeyi.
Hı?
Yavru kedi.
Yavru kediyi sevmeye mi?
Kaç kaç tane var biliyor musun?
Nerede?
Şimdi bak bir şurada bir tane arabanın altında. Bir tane de büyük yavru. Büyük var, annesi var.
Hmm, sesi geliyor zaten.
İşim, işim veriyor ama.
Miyav miyav.
Bak böyle çok tatlı. Hiç de olmamışlar.
Allah Allah. Kesti miyavlamayı.
Çünkü baba bu da değil.
Sabahtan beri miyavlıyordu.
Bu da değil o da.
Ama sesi geliyordu buraya.
Karşıda. Sevmedin mi?
Hasta olmuşsun.
Sevmedin mi şişti?
Gideriz sonra.
Şimdi çek. Baba. Baba yerini biliyorum.
Hı hı. Sesi geliyor bak. Miyav diyor.
Ama bu da demişim işte. Bu da değil.
Gel şurada bekle. Sesini duyacağım mı duymayacağım mı?
Bakacağım bakalım.
Gel.
Balkondan bakacağım. Balkondan bakacağım. Nerede? Yok.
Sesi geliyor sesi. Bak miyav miyav diyor. Gel bak. Gel.
Gel. Çabuk.
Aşağı inelim mi?
Bak dinle.
Aşağı inelim o zaman.
Bak.
Bakalım.
Duydun mu?
Bakalım mı aşağıya? Baba aşağıya bak.
Seneye bakarız. Şimdi bakamayız.
Ama baba bakalım.
Git bak.
Şimdi sen geleceksin.
Sen bak gel, ben bekleyeyim burada. Sesini duyuyor musun?
Oradan geliyor.
Kesin annesi gelmedi. Bu da acıktı.
Bu sudan geliyor tam. Açın hadi.
Eyvah. Niye oraya girdi bu çocuk?
Baba mevdiyor mu?
Hı?
Mevdiyor mu hala?
Mevlüt mü?
Mevdiyor mu?
He?
Mevdiyor mu?
Ha. <laughs> Sustu, sustu.
Aha mevdiyor bir daha. Bir daha mev dedi.
Sustu miyavlamıyor. Dedi mi?
Evet dedi.
Ha diyor.
Bakın bir bak.
Biraz sonra inelim de bakalım.
Aha.
Orada mı?
Evet. Bakalım. Oo, gerçekten orada.
Hadi bak gel aşağı. Ben sana buradan bakayım.
Baba sen de ben ya. Baba sen de ben.
Dur şortumu değiştireyim.
Baba kaçtı.
Nereye kaçtı?
Bilmiyorum.
Git bakayım yan tarafa. Nereye gitti bu? Gel gidelim. Ses, ses de gelmiyor artık.
Baba, ben sesinle sevmeyi seviyorum. Şimdi
Nereye?
şurada bir tane kedi var. Şurada.
Ya sıcak kızım şimdi ya.
Altındaki ama tam oturup gidiyorsun.
Sıcak sıcak.
Yakın.
Git o zaman. Biraz sonra gidelim. Biraz sonra gideceğiz zaten. Ne kediciymişsin be.
Böyle gidelim.
Sen kedici başı mısın?
Ben kırmızı
Hı?
Kırmızı
Aferin.
Şaka. İşidim. İşidim.
Bas.
Bir.
Bir.
İşemişim bak.
I am a happy bunny.
Bak. Kilotuma.
Kamera kaydı yapılırken onlar gösterilmez. Kapat.
Bak.
Tamam.
Sipik.
Aferin.
Şimdi ben bunu çekeceğim.